Arkadaşlar herkese merhaba. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz maçlarda tebrik mesajlarınız geliyor. Teşekkür ederim. Dediğim gibi 50-100 lira cep harçlığı şeklinde devam edeceğiz tahminlerimize, şeyimize. Başarımız da yüksek. Arkadaşlar da gördüğünüz gibi gerçekten hani sağ olsunlar tebrik mesajları gönderiyorlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda bizim diğer sorumuz vardı, hani arkadaşımız sormuştu Meksika Türkiye ne olur? 1.5 üst diyeceğim. Çok garantiye düşmek istiyorsanız 1 ve 2 oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Kanada Filistin zaten Kanada yener. Oynayanlar için değil, oynamayanlar için söylüyorum. Hani gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri de yeniyor, zaten yener. Yani bu maçı şey yapmaya bile gerek yok arkadaşlar. Sonra ben size şey olarak söyleyeyim. <clears throat> Burada Dünya Kupası diğer CONMEBOL, yani diğer Dünya Kupası işte Asya kısmı şeklinde oluyor diye biliyorum. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi hani maçların devam ediyor. Yani bazıları da bitmiş zaten. Arjantin Kolombiya 1-0. İlginç. Arjantin'de biliyorsunuz Messi var. Ama bir gol gelir buradan. 1.5 üst. Paraguay Brezilya 1 ve 2 oynanabilir şu an. Peru Ekvator gene 1 ve 2 oynanabilir arkadaşlar. Çift şans oynayabilirsiniz. Hani Ç olur ya da CS'de oynanabilir bu maç. İşte Peru ya da Ekvator hangi taraf güçlü olduğunu düşünüyorsanız onu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra diğer maçlar tabi yazın devam etmedi arkadaşlar. Devam edecek. Ettiği zaman da şeylere devam edeceğiz. Yorumlarımıza devam edeceğiz. Ha, ne olabilir? Atıyorum. Buradan Dünya Kupası elemelerinin şeyine bakalım. Ya da Premier Lig. Şampiyonlar Ligi. Tabi daha bunlar başlamadı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ruslar Ligi de yeni bitti. Hani şu kupa elemelerine bile baksak bakalım nasıldır, nedir. Bunlar dün sonuçlandı arkadaşlar. Bunlara çok girmek istemediğim için şey yapmak istemem açıkçası ama oynayanlar için de tebrik ediyorum. Şimdiden hayırlı olsun. Yani Çin var, Japonya var, Katar var arkadaşlar maçlarda.
Tebrik ediyorum arkadaşlar kendilerini. Hayırlı kazançlar diliyorum yani. Benim bugünkü tahminlerim bu yönden. Daha sonra diğer maçlara teşekkür devam edeceğiz arkadaşlar birlikte kazanmaya. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenelim, paylaşalım bu videoyu. Dediğim gibi 50-100 lira oynayıp cep harçlığı şeklinde biriktiren arkadaşlar için hani yararlı olduğunu düşünerek bu videoları çekiyorum. Yani daha üstünde hani sorumluluk size ait. Hani yatırım tavsiyesi de değildir ama hani genel olarak başarı oranımız yüksek arkadaşlar. O yüzden destekleriniz için teşekkür ederim.